Oo, <laughs> bakıyorum da hepimiz pişti olmuşuz.
Bizim bir sebebimiz var. Sen niye böyle giyindin?
Anlatsam inanmazsınız.
İnanmayız.
Şöyle oldu. Sabah kalktım, bir de ne göreyim?
Çikolatasız süt.
Hayır, karşımda kocaman bir fil var. Evime fil girmiş.
Her gün giriyor zaten.
Vay efendim, sen misin evime izinsiz giren?
Tahmin ettiğim şey olmasın bu.
Yataktan bir fırladım, bunu kovalıyorum. Bu da kaçıyor. Salona öyle bir hızla girdim ki yerdeki muz kabuğuna bastığımı görmedim.
Tam çizgi film hareketi.
Ben bağırıyorum, muz bağırıyor. Ben bağırıyorum, muz bağırıyor. Son anda perdeye tutundum ve camdan dışarı gittim. Neyse ki evim birinci katta. <laughs>
Oley! Necati'den kurtuldum.
Bedava muz kabuğu.
Sonra perdeyle birlikte aşağıda duran Horoz Feridun'un kafasına düştüm.
Oh, kafama fil düştü. Oh.
Sonra bir baktım perdeye sarılı kalmışım. Çıkartamayınca ben de vazgeçtim. Ve böyle dolaşmaya karar verdim. <laughs> Nasıl olmuşum?
En çok muz kabuğuna üzüldüm.
Peki siz niye böyle giyindiniz? Eyvah! Yoksa kostüm partisi mi var?
Necati, kıyafetler kurutmada. Zevkimizden böyle giyinmedik herhalde.
Ben sevdim. Bence antik bir havası var.
Kadriye, ne zaman bitecek kurutma makinesinin işi? Bak Tanju'nun yeni ev partisine geç kalacağız.
Ne yapayım Remzi? Anca bu hızla kuruluyor.
Ben bu işe el atarım. Yürüyün Romalılar. Ne diyor? Ha? Oo, daha 4 saat var. Çok yavaşmış.
Eskidi zaten iyice. Söyleneceğine yenisini satın alabilirsin.
Bu devirde yenisini almak çok zor Kadriye.
O zaman devrini arttıralım. İşte böyle.
Ay Necati ne yaptın? Yürüyor makine.
Ay işte yavrumun ilk adımları. Hanimiş hanimiş hanimiş. Ay hemen video çekeyim.
Dur! Nereye gidiyorsun?
Çabuk! Kurutma makinesi gibi düşünün. Kurutucu olsam nereye giderdim? Ben bir kurutucu olayım o zaman. Bir saniye fısıt. Kuru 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 kuru.
Dur! Dur dedim. Genç adam. Kime diyorum ben?
Genç adam mı? Genç adam? Yeni süper kahraman ismim bu olabilir. Genç adam. Hemen gidip kostüm dikeyim buna.
İyi tamam. Nereye gidiyorsan git. Hatta koş. Evet koş hadi. Aferin sana.
Aa, adama bakın. Kurutma makinesini koşması için ikna etmiş.
Beyaz eşya antrenörü olmalı.
Ha? Şu kıyafete bir bakın. Tam bir bilge.
Nasıl bir adam bu?
Vay canına. Nasıl bir adam? Antrenör olmalı. Beyaz eşyalarla konuşuyor.
Vay canına.
Son dakika haberi. Heh. Son dakika dedim sunucu, neredesin?
Of, son dakika haber vermeyin artık bana şunları. Evet, bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Ortaköylü antrenör Remzi Bey'in çalıştırdığı kurutma makinesi sadece yürümekle kalmadı. Aynı zamanda rekora koşuyor. Şimdi Remzi Bey'e ve sporcusuna bağlanıyoruz.
Rekora koşuyor. Antrenörü sayesinde başladı. Çok heyecanlı.
Rekora koşuyor, rekora.
Hadi oğlum, yapabilirsin. Acı yok kurutma, acı yok. Sadece pamuklu ve sentetik var.
Evet Remzi Bey, kurutma makinesi biraz daha yürürse rekor kıracak. Neler söyleyeceksiniz?
Her şey benim koçluğum sayesinde. Normalde evden çıkmazdı. Ben cesaretlendirdim. Onu küçüklüğünden beri hep destekledim.
Remzi Bey, görünüşe göre bir engele rastladı.
Ha? Sana inanıyorum. Bunu başarabilirsin.
Oley!
Remzi Bey, ben yetenek avcısı Burcu. Size bir iş teklifim var. Beyaz eşyalara fısıldayan adam olacaksınız.
Kumpir bak, televizyona çıktım. <laughs> Affedersiniz, internette yayınlanacak mı bunlar?
Hayırlı uğurlu olsun. Hadi başlayalım. Çok heyecanlı olacak. Hazırsın, merak etme.
İşte karşınızda beyaz eşyalara fısıldayan adam.
Oley! Fısılda, fısılda, fısılda,
Fısılda, fısılda.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet. İlk beyaz eşyamız bir buzdolabı. Evet, gel bakalım. Sorunun nedir?
İç ışığım yanmıyor.
Hayır. Senin iç ışığın yanıyor. Hem de hiç olmadığı kadar parlak.
Öyle mi?
Evet. Hadi şimdi göster bize. Bunu yapabilirsin. 3, 2, 1. Şimdi.
İnanamıyorum. Gerçekten beyaz eşyayla konuşuyor. Işığı yandı.
Sıradaki beyaz eşya çok ses çıkaran bir fırın.
Aytenlerin yaptığı kek de hiç kabarmadı. Zaten onun eli lezzetli değil. Almanya'dan oğlu gelecek diye bir havalar bir hava.
Şşt, kendini 180 derece döndür ve fısılda, fısılda.
Ha? Öyle mi?
Oley!
Artık burada haber değeri taşıyan bir şey kalmadı. Hadi gidelim.
Aa, şu rekora koşan kurutma değil miydi?
Şşt! Antrenörü onu terk ettiğinden beri çıldırmış diyorlar.
Bu rekoru beraber kıracağız. Muhteşem bir takım olduk. Sen ve ben ayrılmaz ikili.
Sırtımı kaşıyan yok mu lütfen? He? Ben nasıl geldim buraya?
Rekora koşuyoruz. Bak şu eski tenekeyi geçtik bile.
Ha? İşte güzel bir sporcu antrenör ilişkisi. Hoş da haber yapalım.
Muhteşem bir gösteri.
Biraz sıcak oldu.
Sıkıntı yok Remzi. Dur bakayım. Sen üfle bakayım.
Püf, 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 püf.
Kapağımı imzaladı, kapağımı imzaladı. Aa!
Arkadaşım dramatik dramatik yürüme, temizlik yapıyorum şurada.
Aa, yavrumun ilk adımları.
Ay işte yavrumun ilk adımları. Hanimiş hanimiş.
Bizi de içeri alın ne olur. Remzi Bey bize de fısıldayın.
Amma zormuş ünlü olmak.
Harikaydınız Remzi Bey. Ha? Necati Bey kapıyı tutun.
Tutuyorum tutuyorum. Kapı dirayetli ol.
Abi daha fazla dayanamıyorum.
Bir imza, bir imza ne olur. Bir imza, bir imza ne olur. Bir imza. Çok iyi.
Hı? Sen bir kurutma cihazısın.
Sen de bir beyaz eşya fısıldayıcısısın.
Ben de kapı tutacağım. Şakir sen nesin?
Ben Şakir'im.
Aa öyle olmaz. Sen peynirli omlet ol.
Kusura bakma. Bana birini hatırlattın da. Ha? Bakma öyle bana. Çok para kazanıyorum. Öyle demesene. Ağlayacağım şimdi. Fön makinesi çabuk ağlama sesimi bastır. <laughs>
Tabii. Bir küçücük aslancık varmış.
Sanırım şundan bahsediyordu.
<laughs> Eski bir dostuna yer var mı? Bak, özür dilerim ama gitmek zorundaydım. Beni suçlama. Haklısın. Ama ne olur affet beni. Söyle, istediğin her şeyi yapayım. Beni umursamamaya devam mı edeceksin? Bir hayalimiz vardı. Sen ve ben. Hadi gel, o rekoru kıralım. Eski günlerdeki gibi. <laughs> İşte bu. Ne dedin? He? Rakip mi?
<laughs> Kurutun kurutun. Biz kazanınca gözyaşlarınız etrafı çok ıslatacak. Nasıl laftı ama? Doğaçlama çıktı, ben de anlamadım.
Evet, çok iyiyiz. Ama onları geçebilmek için bize bir şeyler lazım.
Galiba yardıma ihtiyacın var.
Bir şeyler lazım dedi. Biz bir şeyleriz.
Çocuklar, beni yalnız bırakmadınız.
Bu babam için. Ha!
Hadi kurutma. Hadi oğlum, en iyi sensin.
Ay ay.
Hazır temizlemişken benim şu halıyı da fırçalayın bari.
İşte bu. Hızlanıyoruz. Alem şampiyon kimmiş görecek. Kimmiş şampiyon? Ha? Kimmiş?
Ben mi?
Necati ne diyorsun? Şampiyon kurutma makinesi. Hadi koçum benim.
Aa, eski şampiyon değil mi? Evet o. O eski şampiyon.
Daha iyi bir koç.
Daha iyi bir koç.
Daha iyi bir koç.
Son dakika. Son dakika dedim.
Evet sayın seyirciler, Remzi ve kurutma makinesi yarışa tekrar katılmış görünüyorlar.
Hadi hızlan biraz, geliyorlar.
Başarıyoruz, az kaldı. Rekoru biz kıracağız. Hadi kurutma, hadi.
Ha? Necati abi nereye?
Foto finish olacak kesin. Karizmatik çıkmam lazım. Hıt, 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 hıt.
Olamaz.
Aa, ne oluyor? Durdular. Evet durdular. Kıramadılar. Diğerleri kazanacak. Olmuyor. Hadi durmayın, hemen haber yapalım. Açtın mı? Kamerayı açtın mı?
Buraya kadarmış. Sakın üzülme. Sen gönüllerimizin şampiyonusun.
Önemli olan kazanmak değil, yarışmaktı.
Hadi gel yorgun şampiyon. Eve dönelim.
Remzi! Neredesiniz kaç saattir? Tanju'nun evine gideceğiz. Hadi geç kaldık ayol.
He, doğru, onu unuttuk. Şu kıyafetlerimizi değişelim bari.
<laughs> Biraz çekmiş mi bunlar? <laughs>